Herkese selamlar. Umarım keyifler gayet yerindedir. Beni soracak olursanız şu aralar keyfim pek yerinde değil. Neden? Bakın, görmüş olacağınız üzere üç gün önce burada buzun üstünde düşerek kolumu kırdım. Çok saçma bir olay oldu. Bir yere yetişmeye çalışıyordum. Hızlı hızlı gidiyordum. Bir anda kendimi yere kapaklanmış vaziyette buldum ve şöyle kolumu, sağ kolumu hem de sağ kolumu bilekten kırdım. Bu aralar evet bazı tatsızlıklar yaşıyorum. Sabretmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu da bir mücadelenin en nihayetinde parçası. Mücadelede bu tarz aksaklıklar her zaman olabiliyor. Kolumu kırdıktan sonra yaşadığım birkaç olay var. O benim canımı çok sıktı. Ben burada kolumu kırdım. Ambulans falan çağırmadım. Hani burada en ufak bir olayda bazıları ambulans çağırabiliyorlar. Ben taksiye atladığım gibi daha önceden benim bu spravkamı, yani bu sigorta belgesini aldığım, sağlık belgesini aldığım yere gittim, kliniğe gittim. Oraya gittim, dedim ki bakın herhalde benim kolum kırıldı, bakar mısınız? İşte iki saat benden sigortayı istediler. Sigortayı yolladım. Ondan sonra sigorta şirketinin garanti mektubu diye bir şey varmış. Garanti mektubunu göndermesini istediler. Sigorta şirketini arıyorum bir yandan, İçeridekilerle konuşuyorum derken en sonunda o klinikte bana şöyle söylediler. İkiye kadar sizi alabiliyoruz. Maalesef yetişemeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. E dedim bakın kolum böyle kırık yani ben ne yapacağım? Bana şöyle söylediler. Bakın şu aşağıda bir tane daha böyle bir hastane var. İstiyorsanız oraya gidin. İçimden söve söve, saya saya o hastaneye gittim. üç buçuk dört saat falan bekledim sırf bir röntgen için. Röntgen çekildi. Ben de bu süre zarfında hani bir takım doktor arkadaşlarımla konuşuyorum. Hani kırılmış olabilirim. Bakın ben böyle parmaklarımı hareket ettirebiliyorum gibilerinden. Ezilmiş olabilir diyenler oldu. Belki çıkmış diyenler oldu. Neyse ben röntgene girdim. Sonuçları aldım. Kırılmış. Ben bekliyorum ki hani orada bana bir alçı yapacaklar. Yahut hani neyse o olacak. Doktor bana dedi ki evet kolunuz kırılmış. Şu röntgenin bir fotoğrafını çekin dedi. Çektim. Ondan sonra dedi ki sizi Semaşko diye burada bir tane başka hastane var. Sizi oraya yönlendireceğiz dediler. Dedim ne yapacağım ben? Buradan bir de oraya mı gideceğim? Dedi ki evet yani <laughs> yapacak bir şey yok. Şu kolumun altına bir tane karton kutu koydular. Ondan sonra bir tane dandik bir bandaj sardılar. Ben taksiye atladığım gibi o Semaşko hastanesine gittim. Orada doktora böyle durumu anlattım. Dedim ki hani bakın kolum böyle, iki tane hastaneden beni geri çevirdiler. Dedi ki tamam bakacağız. İşte şöyle bir atel yaptı. Tam alçı değil, atel. Atel yaptı. Ondan sonra dedi ki bir hafta sonrasında bir tekrar kontrole gelmeniz lazım. Kontrol röntgeni olacak. Ondan sonra altı hafta sonrasında bir tane daha olacak. Dedim tamam buraya geleceğim değil mi? Bana böyle yaptım. Maalesef dedi biz de sizi kabul edemiyoruz. Ya dedim neden? Hani benim sigortam var, her şeyim var. Neden beni kabul edemiyorsunuz? Dedi ki sigorta şirketini aramanız lazım. Onunla bu meseleyi çözmeniz lazım. Yine içimden bin bir türlü söve söve, saya saya Taksiye atladığım gibi eve geldim. İşte dostlar, anlayacağınız durum böyle. Şu an için operasyona gerek var mı bilmiyorum. Burada birkaç doktor arkadaşıma daha röntgen sonuçlarını gösterdiğimde kimisi dedi ki ya bu atelle geçer, dert etme, sen vitaminlerini falan eksik etme, geçer dedi. Kimisi de dedi ki bu karmaşık bir kırık, illaki operasyona ihtiyacım var. Umarım bir an önce operasyona gerek kalmadan bu atelle yahut alçı kaplatılarak içerisinde bulunduğum bu sıkıntıdan, bu kırık kol halinden bir an önce kurtulurum. Açıkçası burada bir operasyon istiyor muyum? Buna hazır mıyım? Ona da emin değilim. Bakalım göreceğiz. Zaman her şeyin ilacı. Bunu yaşayarak, bunu deneyerek göreceğiz. Burada bu zamana kadar sizlere her türlü videoyu çektim. Bu içerisinde bulunduğum durumun da kısa bir videosunu çekmek istedim. İyi niyetlerinizi, dualarınızı eksik etmeyin. En yakın zamanda bu tarz içeriklerle karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.